Sansürsüz Futbol'dan herkese merhaba. Bugün herkesin çok sevdiği bir konuk var. Özellikle benim annemin çok sevdiği bir isim Acun Ilıcalı. Annem çok büyük bir hayranı. Gerçekten çok iyi bir insan her şeyden önce. Ben aslında çok eskiden tanıyorum ama biz tabii bir yakın dostluğumuz yok doğal olarak. Hani gıyabımızda tanışıyoruz. Ama ben bugün Acun Ilıcalı ile yayın yapacağımı söylediğim zaman dostlarını aradım. Herkesin söylediği iyi bir insan. Gerçekten iyi bir insan. Çok vefakar bir insan. Hiçbir dostunu unutmayan, geçmişte yaşadığı şeyleri unutmayan öyle bir şey yaptılar. Annemle şeyi de şöyle, benim annem 2 sene önce Survivor'ı izlerken kalbi durdu maalesef. Ve hastaneye zor yetiştirdik, kalp pili takıldı. Öyle bir fanatiği. Hem Survivor'ın hem Acun Ilıcalı'nın.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Şimdi gülerek anımsıyoruz ama tabii o günlerde çok korkmuştuk. Öyle de büyük bir fanatiği annem. Şimdi hemen ben sorularla başlayayım. Şimdi bu senenin bence yıldızı Aycan oldu gibi. Yani Aycan, yani herkes onu konuşuyor. Ben sosyal medyadan takip etmeye çalışıyorum. Yani inanılmaz bir yetenek. Hatta Survivor tarihinde ilk defa Acun Ilıcalı neredeyse yeniliyordu futbolda. <chuckles> Hakikaten enteresan bir yeteneği var.
Yok kesin. Yani kadın futbolu Türkiye'de çok popüler olsaymış bence çok güzel bir yerde olabilirmiş.
Evet.
İleride de belki olur. Daha yaşı da çok genç. Yani ama top tekniği, yani vücudunu kullanması, topu saklaması, gol vuruşu olağanüstü. Yani şaşkınım.
İnanılmaz.
Gördüğüm en iyi kadın futbolcu benim canlı olarak.
Hakikaten çok enteresan. Ben de çok şaşkınlıkla izledim. Bu kadar yetenekli olması hakikaten ilginç. Çünkü Türkiye'de kadın futbolu çok gelişmiş de değil. Ama Almanya'da yetiştiği için tabii oranın Almanya dünyanın en iyilerinden.
Kesinlikle onunla alakası var tabii. Yani Almanya final falan oynuyor biliyorsun işte yani Dünya Kupası'nda.
Tabii dünyanın en iyilerinden. Norveç, Almanya, Amerika.
O yüzden hani Amerika ile Almanya bu işlerde ciddi derecede ilerlemiş durumda. Yani kadınların futbol oynaması orada çok daha böyle popüler.
Evet.
Bizde bir şekilde hani voleybol ön plana çıkmış, basketbol bir ara çok ön plana çıktı.
Evet.
Galatasaray'ın takım biliyorsun kupalar zorladı, aldı.
Evet.
Yani baktığın zaman futbol uluslararası başarımız da yok. Onun dışında popüler değil yani. Kadınlar çok futbol oynamıyor nedense.
Evet. Yani çok şey yapmıyor ama Aycan, ben bir gün Fenerbahçe A takımıyla izlemek isterim. Acaba erkeklerle nasıl oluyor oynayacak? Tabii doğal olarak fizik olarak zayıf kalır ama yani bir görmek isterim aslında yani. Hakikaten
Hayır şöyle arada kaynar yani onu soruyorsan bence kesin kaynar. Hani böyle sonuçta çünkü büyük sahada tek top oynayarak da belli özelliklerini gösterebiliyorsun. Bence hani orada böyle gözümüze sırıtacağını düşünmüyorum. Yani 10 bilenin yanında 11. çok rahat olur Aycan.
bence de olabilir. Yani enteresan bir yetenek.
Şimdi ben tabii sosyal medyaya da baktım yayın hazırlanırken. Ya bu Ersin olayı çok konuşuldu Acun abi. Yani hakikaten çok duygusal bir olay oldu. Ama şunu da okudum. Yani Acun Ilıcalı bunu bir reyting malzemesi yapmadı dediler. O da hoş bir anekdottu. Hakikaten yani hem bu kadar duygusal bir olay hem de aslında reytingle yaşayan insanlarsınız siz. Ve bunu bir malzeme haline getirmediniz. Bu çok takdir topladı aslında.
Yani şöyle söyleyeyim. Kusura bakma, bir öpüp gidecek yine.
Şey diyeceğim sen.
Estağfurullah.
Neyse sen beni öpüp gideceksin.
Şey diyeceğim. Baba, baba.
Efendim. Efendim.
Diyeceğim, sen benim makyajımı kaçırdın.
Öyle mi? İyi yaptım. Kaçırarak iyi yaptım yoksa kızabilirdim sana. Bu yaşta makyaj olmaz.
<laughs> Bak nasıl mi? Burada mavi, burada pembe.
Ha, ama bir anlık yapıp sildin sonra değil mi?
Diyeceğim buna kızma.
Kızmam, tamam.
<laughs> Hayır çünkü burada yüzüm maviydi ya. O yüzden oje de mavi.
Parmaklara bakar mısınız? Beni görüyorsunuz mı?
Ya tam genç kız olmuş. Çok da güzel olmuş.
Aa, inanılmaz bir şey.
Hayır bak burası maviydi ya. O yüzden tırnaklarımı da uyumlu yapayım dedim.
Mavi yaptım, tamam. Bir seferlik olur, tamam, bir şey olmaz.
Burası da pembe olduğu için.
Tamam. Hadi baba şimdi sohbette birazdan çıkacağız.
Harley Quinn gibi oldum. Harley Quinn.
Acun abi beni de basıyor benim oğlan. Küçük oğlan var. Şimdi gece yapmam işime geldi.
Baba peki sen burada kaç saattir oturuyorsun?
Normalde basınıyorum ben de yayınlarda.
<laughs> Evet.
Sen burada tüm gün mü oturdun?
Tüm gün mü oturdun ya? Burayı artık durumu anla artık. İkinci bağlantı olunca tüm gün oturmadım, bitiyor şimdi.
Yani
Hadi az kaldı. Biraz oynayın geliyorum.
Çünkü gitmek istiyorum.
Tamam az kaldı. Valla Ersin konusu şöyle. O konuda yani seyircilerimiz yıllar içerisinde bizi takip etti zaten de. Ben onu şöyle anlatayım sana. Reytingden iyi anlarım demek, reyting matematiği için bir şeyler yapıp bazı değerleri hiçe saymak demek değil benim için. Benim konum şu şimdi. Ben yani hayatım boyunca ne bileyim insanları üzmemeye çalışan, bir şekilde hani elimden geldiğince insanlara yardım etmeye çalışan biriyim. Seyircimiz de bunu ilk yıllardan beri takdir etti ki ciddi bir ilgi var. Allah'a şükür hem programlarımıza hem de hani bana da şimdi bir ilgi var. Şimdi bu da beni mutlu eden bir şey tabii. Fakat buradaki konu şu. Ben reyting mekanizmasından yayına çıkmadım. Ben kendim olarak yayına çıktım. Sonra reytinge ulaştım. Arada öyle bir fark var. Yani ben insanlara kendi samimiyetimi kabul ettirdim sağ olsunlar. Beni evlerine aldılar. Ve evlere girebildim. Bu yani Allah'ın bana bir lütfu diyebilirsin. Çünkü o iletişimi kurabildim insanlarla. Bu yani ben bir televizyoncu olarak söyleyeyim. Hani bazı insanda bu oluyor, bazısında olmuyor. Bazı iyi niyetini de aktaramıyor. Bazı konuşamıyor, heyecanlanıyor. Benim şimdi en büyük özelliğim hani sokaktaki konuşmamı televizyona taşıyabilmem. Bunun verdiği doğallıkla da evlerin içine kabul edilmem diyelim aslında. Şimdi reyting ondan sonra geliyor zaten. Sen kabul ediliyorsun, insanlar sana inanıyor. Sonra yaptığın işi seyrediyorlar. Tersten gitmiyoruz yani. Oradaki matematik o. Yani bir şeyler icat edelim, reyting alalım, hadi biz de bu işin içinde olalım değil. Biz seyircimiz önce Bize kendimize inandıralım. Seyircimiz bize güvensin. Sonra bizi seyreder şeklinde bir reyting matematiğimiz var. Hani reytingden iyi yanlarının matematiği bu aslında. Samimi olmak formülünü ön planda tutuyoruz. Yani bir örnek vereceğim sana.
Evet.
Buradan anlayacaksın hayata bakış açımızı. Yani bize yeteneksizsiniz formatını getirdikleri zaman dünyadaki örneklerine bir bakarsın. Mesela Simon Cowell gibi bir örnek ya da ne bileyim dünyanın birçok yerinde böyle bir tane jüri mutlaka karşı tarafı ciddi derecede zorlar. Yani böyle yarışmacıların üzerine üzerine gider ve açıkçası biraz aşağılar. Bize formatı getirdikleri zaman dediler ki işte böyle bir jüri yapıyoruz. Ben dedim ki ben böyle bir jüri yapmayacağım. Neden dediler? Bizim halkımızın matematiği farklı, kimyası farklı. Yani bizim halkımız dokunmaktan hoşlanır.
Doğru.
Bir. İkincisi mağdur edilmesini insanlar istemez. Yani bizde gerçek anlamda söylüyorum. Zaten Survivor'ların tarihinde de böyle olmuştur. Öyle bir milletiz ki ezilenin hep yanındayız.
Doğru.
Mesela İngiltere'de şovlarda insanların şekilden şekle girmesi iş yapıyor.
Çok doğru.
I'm a Celebrity Get Me Out of Here diye bir format var. Ünlüyü şekilden şekle sokuyorlar. Yapmadıklarını bırakmıyorlar. İnsanlar zevkle bunu seyrediyor. Bizde öyle değil. Bizde insanların ne diyeyim size mesela sahnedeki insanın mağdur edilmesi halkta infial yaratır. Bugün oradaki vatandaşımızla gerçek anlamda söyleyeyim hırpalamaya kalkın. Seyirciden çok büyük tepki alırsınız. Ha, reyting gelir. Reyting gelir ama bu, yani şunu anlatmak istiyorum aslında sana. Bir şey seyrediyoruz hepimiz. Bazen diyoruz sinirimiz bozuluyor. Yani maçta nasıl kaybettiğimiz zaman sinirimiz bozuluyor, üzerimizde bir negatif enerji kalır ya. Yani programlarda da öyle, reality show'larda da öyle.
Evet.
Bazen böyle içimizde bir şey kalır böyle. Ve ben bunu zamanında yıllar öncesinde çok seyrettiğim için kendi programlarımda mümkün olduğu kadar yaşamamaya çalışıyorum.
Evet. Zaten benim de şahsi görüşüm yani Acun Ilıcalı 25 sene önce nasılsa arkadaşlar arasında şu an ekranda da öyle. Bu acayip bir şey. Bu samimiyet zaten ya şu anda da o samimiyeti görüyoruz zaten. O samimiyet acayip bir şey yani. Gerçekten yansıyor insana. Ve ben de mesela izlerken sizi hani mesela sen programdaysan Acun abi ben böyle daha bir keyifle izliyorum. Enteresan bir şekilde. Hani mesela O Ses Türkiye'de ya da başka programlarda yani senin olman bir etki yaratıyor ve bence reytingi de arttırıyordur yani.
Evet.
Çünkü tabii bilemiyorum ben o matematiği.
Ya ben iyi bir kabloyum aslında. Yani şöyle bakmak lazım. Ben ortamın, yani muhabirlikten geldiğim için bunu her zaman söylerim.
Hı hı.
Beynim muhabir tarzı çalışıyor benimki.
Evet.
Yani sunucu tarzı çalışmıyor benim beynim.
Doğru.
Benim bütün programlarıma bak. Orada hep muhabirim ben. Muhabir ne yapar?
Doğru.
Kendisi ön plana çıkmaz muhabir. Sen bazen muhabir kim olduğunu bile görmezsin.
Doğru.
Sana ortamı bir şekilde getirir. Benim bütün programlarımdaki tek bir görevim ve kafamda tek bir konsantrasyon var. O da ortamdaki yıldızları ekrana daha güzel şekilde çıkartıp, daha detaylı bir şekilde çıkartıp halkın onları tanımasını sağlamak.
Doğru.
O Ses Türkiye'de de dikkat edersen dünyada benim pozisyonumda başka kimse yok.
Evet.
20 tane boş seyret.
Evet.
Benim koltuğum dünyada yok. Bütün dünyada o ayrıcalık bir tek bizde var.
Evet.
Çünkü benim bunu iyi yaptığımı format sahibi de gelip Türkiye'ye gördü ve bu izni bize özel verdi.
Evet.
Çünkü ben yani orada bir vatandaşımız var.
Evet.
Onun hikayesini çıkartırım ben. Dikkat et, O Ses Türkiye'de ben konuşmam. Her şeye gidiyorsa hiç konuşmam. Ama ne zamanki sahnede bir vatandaşımız var.
Evet.
Onun hakkında bilgi almamız lazım. Ben sonuna kadar sorarım. Onu jüriye anlatırım. Bir şekilde evlere de bunu servis ederim. O yüzden kafam o yönde çalıştığı için öyle bir farkım olduğunu düşünüyorum.
Ya tabii bu ayrı bir yetenek tabii.